Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Ee, bugün de yine değişik bir video ile geldim. Hep ev aletleri, evde kullanılan, mutfakta kullanılan aletleri genelde tanıtıyordum ama e, bu sefer de müzik aletini tanıtacağız. Bunu ben Duru için satın aldım. E, Duru pandemi döneminden dolayı evde çok sıkılıyordu. Ne yapalım dedik. Onun için böyle hem oyalanması, hem müzik öğrenmesi, hem nota öğrenmesi için böyle bir şey satın aldık. Ona sürpriz yaptık aslında. Ee, önceden istiyordu ama e, biz cesaret edemiyorduk. Okul olduğu için de çok fırsat bulamamıştık açıkçası. Şimdi evde olduğu için e, Duru da yanımda yardımcı olacak bize, o da tanıtacak.
Evet.
E, biz bunu A yüz bir'den aldık. A yüz bire haftalık ürünlerde gelmişti. E, yüz yirmi dokuz liraydı fiyatı. altmış bir tane tuşu var. Daha sonra bizden, biz aldıktan sonra açıkçası biz iki üç aydır kullanıyoruz. yüz T L'ye de gelmişti aynı jwin marka. Onu bilemiyorum. Hani onun herhalde tuş sayısı daha azdır. Ee, ama genel olarak biz memnun kaldık. Duru da bayağı bir eğleniyor bununla. Güzel müzikler yapıyor. Eğer çocuklarınız böyle bir şeye ihtiyacı varsa, çocuklarınızın ihtiyacı varsa, e, alabilirsiniz diye düşünüyorum. Sesini falan zaten, e, videomuzda bahsedeceğiz. Sesi falan güzel. Duru da bize bir tane pa- parça çalacak. Birkaç tane parça öğrendi şimdiden. E, biliyorsunuz pandemiden dolayı çocuklar, e, e, arkadaşlarıyla falan vakit geçiremiyorlar. E, Duru'ya bunu aldık. E, Ece'ye de, e, gitar, gitarı vardı daha önceden. Gitarını değiştirdik. Onu da tanıtacağım size. Gitarda bayağı bir, e, şeyler yaşadık açıkçası. E, sözü fazla uzatmadan ben şöyle bir tanıtmak istiyorum, şey cihazı. Hemen başlıyoruz Ece, e, Duru ile birlikte. Evet Duru'cuğum, söz sende, tanıt bakalım orgunu bize. Neleri var, ne, ne yapıyorsun bununla? Ben çok hakim değilim açıkçası.
İlk başta şu kablolardan başlamak istiyorum. Ee, bu arada bunun bir sürü özelliği de var. Mesela bir şey var, mikrofonu var.
Mikrofon
Ve arkadaşlar bu e, gördüğünüz gibi bir de kablosu var.
adaptörle geliyor.
Evet. Bir de arkadaşlar şunu da söyleyeyim.
Ee,
Bunu, e, bunu eğer şeysiz çalmak istiyorsanız altta pil yeri var. Pil de takabilirsiniz. Göstereyim şöyle. Pil yeri var. Burayı da açıp takabilirsiniz. Tabii vidalı. Onu açmanız gerekecektir. Şunların uçları nerede diye sorarsanız şunu tam şu tarafında gördüğünüz gibi büyük olan geniş tarafa takıyoruz. Bunu da şu tarafa takıyoruz. Zaten burada da yazıyor şeyleri, siz göremiyorsunuz şu an ama burada da yazıyor.
Hemen ben şeyi getireyim. Kablomuzu takı, takıyorum. Şöyle normal bir yere takarsanız zaten hemen başlayacaktır. Bir de arkadaşlar şunu da söylemek istiyorum. Ama diyorsunuz ki ben şimdi bunu başladım ama e, çalamıyorum. Çünkü ses yok. Şu, bu, şurada kırmızı bir buton var. Buna bastığınızda çalışacaktır gördüğünüz gibi. Ee, şöyle başlayayım hemen. Burada mikrofonu var. Mikrofonu şöyle çalışabiliyor. Ama şunu söyleyeyim. Ee, burada mikrofonun, yani buradan ses çıkmıyor. Bunun sesi bu taraftan çıkıyor ve bu mikrofonu buraya yaklaştırınca şöyle çok e, kötü bir ses çıkıyor.
Kötü bir ses çıkıyor.
Evet.
Ece sen bayağı iyisin <laughs> anlatma konusunda. Beni geçtin bence. Evet, devam edelim.
Şöyle devam edeyim. Ee, bundan sonra şurada gördüğünüz gibi tuşlar var. Aslında bu orglarda bu birazcık daha küçük bir org. Orglarda daha çok böyle tuşlar oluyor. Ama bu küçük bir org olduğu için daha az tuşu var. Ee, şöyle başlayalım.
Belki ileride daha büyük bir org alırız eğer güzel çalarsan, daha çok parça öğrenirsen.
Evet. Bir de şunu söyleyeyim. Ben aslında bunu bunların tamamını çok iyi bilmiyorum. Ama yine de bildiğim kısımları size anlatacağım.
Evet, bildiğin kadarını anlat bakalım. Aslında bizim buradaki amacımız hani memnun kaldığımız bir üründü. Yani bunun tanıtımında böyle bu tuşları falan anlatmak için bir video çekmiyoruz açıkçası. Evet Ece, deneye, şey, başlayalım. Evet Duru'cum.
Evet. Evet.
Tuşlara başlayalım. Bir de şöyle bir şey var.
Şöyle bir şeyi var. Ee, mesela atıyorum notalarınızı buradan bakmak istiyorsunuz ama bir yere koyduğunuzda düşüp duruyor. Bunun için de böyle bir şey ayarlanmış. Şu boş yerlere şu yerleri geliyor. Şöyle. Ve buraya istediğiniz bir kağıt koyalım. Hatta hem de size de göstermiş oluruz. Mesela atıyorum bir tane kağıt koydum. Şöyle durabiliyor. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, ama arkadaşlar bunun da çok kötü bir yanı var ki buraları yani kırılabilir.
Çok sağlam değil.
Evet, çok sağlam değil gördüğünüz gibi.
Evet. Tuşlar, onu takmadan tuşlara geçelim bakalım.
Tuşlara geçelim. Ee, ilk başta tonlardan başlayalım. Bunu başlattım tabii ki de. Yani bu kırmızı butondan e, bahsettim mi hatırlamıyorum ama bahsettiysem de yine de söyleyeyim. Bu kırmızı butona bastığınızda evet, açma tuşu.
Açma tuşu.
Şimdi şu tonlardan başlayalım arkadaşlar. Bu tonlardan e, şuradan ton ton de gördünüz. Burada on beş tane gözüküyor ama sıfırda saydığı için on altı tane e, tonumuz var burada. Hatta göstermeye başlayayım ben. Şurada sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, diye sıfırlanıyor ondan sonra. Şöyle bu sıfır. Ondan sonra ilerleyebiliyoruz. bir, iki, üç, dört, beş diye ilerleniyor ve burada bir sürü on altı tane ton, e, istediğiniz tonla çalabiliyorsanız çalabiliyorsunuz. Ondan sonra şuraya geçelim. Burada davul şeyleri gösteriliyor. Gördüğünüz gibi.
Davul enstrüman sesleriymiş onlar.
Evet. Burada bir, iki, üç, dört, beş, sekiz tane, sekiz adet davul enstrümanları var.
sekiz adet. Böylece efekti, istediğiniz davul efektini seçebiliyormuşsunuz onlarla, o tuşlarla seçebiliyorsunuz.
Evet, şurada demo adlı bir şey var. Buna bastığınızda şarkı çalıyor. Ve ama şarkıyı ben çok sesli diyorsunuz. Sesini indirmek istiyorum diyorsunuz. Şu gördüğünüz gibi şu volume sesi indirebiliyorsunuz ama şarkıyı hızlandırmak istiyorsanız şu tempodan hızlandırabiliyorsunuz arkadaşlar.
Yani şurada ben şuna girmek istiyorum. Ee, işte çocuğum çok çalacak, ses çok gürültülü olacak, işte rahatsız olacaklar falan diye düşünüyorsanız eğer, sesi kısıkta, yani volümü birde kullanılabiliyor. Kendi odasında çaldığı zaman biz hiç rahatsız olmuyoruz. Ee, böyle de bir güzelliği var. Sesi çok fazla değil açıkçası. Eğer on numaraya getirmezseniz.
Evet.
Devam edelim Duru'cum.
Devam edelim. Şurada gördüğünüz gibi üç tane tuş var ve şu rec tuşu ve play tuşu şunlardan kaynaklanıyor. Mesela şuna bastım ve
Kaydetmek ve kaydettiğiniz şarkıyı tekrar dinlemek için kullanılıyor.
kaydediyor. Evet, burada kayд, şu rec tuşundan e, kaydetme, buraya bastığınızda çalıyorsunuz. Ondan sonra bitirdiğinizde buna basıp dinleyebiliyorsunuz çaldığınız şarkıyı.
Evet.
Şuraya geçtiğimizde ritimler gördüğünüz gibi burada dokuz tane hatta on tane ritimimiz var. Sıfırda sayılıyor. E, on tane ritimimiz var. Burada istediğiniz ritmi seçebiliyorsunuz. Şöyle. Çok hepsini göstermek istemiyorum ama bazılarını göstereyim. Ve bunlardan birkaç tane daha var. Ee, gördüğünüz gibi zaten burada da gösteriliyor. Mesela atıyorum sıfır diskoymuş, bir dansmış. Bunlar burada yazıyor zaten. Daha ayrıntılı bir şekilde yazıyor. Bir de arkadaşlar şunu söyleyeyim. Bu org yani e, Türkçe değil. Gördüğünüz gibi zaten bir anlattım. E, İngilizce tuşları falan şey anlamları, yani anlamlarını çevirerek şey yaparsanız tabii Türkçe'ye çevriliyor ama e, İngilizce.
Evet, bir de listen tuşunu anlatmak istiyorum. Listen tuşunda şöyle söyleyeyim. E, demo var, gördüğünüz gibi demoyu da anlatmıştım. Burada demoda altı tane şey vardı, tu, şey şarkı vardı. Bu şarkılarda dem, listen'la da çalabiliyorsunuz. Mesela şuna bastım ben diyelim. Böyle çalıyorum. Arkadan ses geliyor ve siz de notalarla e, eşlik edebiliyorsunuz. Hem de daha kendinizi çalıştırmış oluyorsunuz. Burada şarkılar ilerleyebiliyor gördüğünüz gibi.
Şarkıyı eşlik ediyorsunuz.
Böyle, evet.
Hazır olan bir şarkıyı eşlik ediyorsunuz.
Evet.
Şimdi e, Duru bize bir öğrendiği şarkıyı çalacak ve böylece videomuzu sonlandıracağız.
Evet, e, şarkıma bir de buradaki şey notaları, notalardan biraz bahsetmek istiyorum.
Parçayı çalmadan önce
Arkadaşlar burada e, altmış bir tane tuş var. Tabi ara seslerle birlikte biz bu siyah siyah gösterilen notalara e, ara tuşlar diyoruz. Mesela bunların ikisinin ara tuşu bu. Bunların ikisinin bu. Bazen olmayınca gördüğünüz gibi bakın burada yok. Bir de diyeceksiniz ki gördüğünüz gibi burada do, re, mi, fa birazcık silinmiş bir şekilde e, görüyorsunuz. Ben ilk geldiğimde çok buraları anlayamadığım için bunları yazmıştım. Peki nereye, neye göre yazdım diye düşünüyorsunuz. Bir saat böyle sayacağınıza şöyle aklınızda tutabilirsiniz. Mesela e, gördüğünüz gibi bir yerde üç tane var, bir yerde iki tane var. üç, iki, üç, iki diye gidiyor. İkilerin en başı do'dur arkadaşlar. İkilerin en başı do. Gördüğünüz gibi ben yazmıştım zaten. İkilerin en başı do. Üçleri bu öbür iki de bunun sonu. Yani şöyle bu bunun buradan bu birinci do, yani e, bu kalın do. Şurada da ince do. Yani böyle zaten bu şuna göre sıralanmış. Bunlar kalından inceye doğru gidiyor. En incesi bu, en kalını bu. Böyle dediğim gibi bunlar yine ara sesler. Ee, böyle bu şekilde arkadaşlar. Ben şarkıma başlayayım hemen.
evet başlayalım.
Arkadaşlar ben şu an bu şarkının adını vermiyorum. Yorumlara hangi şarkı olduğunu da yazmayı unutmayın. Ee, merak ediyorum bakalım tahminleriniz ne olacak. En son öbür videomuzda yine böyle müzik aletleri çektiğimizde e, o şarkı, bu şarkının hangi şarkı olduğunu da söyleyeceğim sizlere.
Duru çok teşekkür ederiz. Çok güzel bir video oldu. Ee, videomuzu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı unutmayın. Ee, hoşça kalın.
Hoşça kalın.